Eğitimhane'den herkese merhabalar. yedinci sınıflar matematik ders kitabı sayfa arkadaşlar kaçtayız? kırk üçteyiz. Birinci ünite değerlendirme sorularının tamamını çözeceğiz. Hemen ilk soruyla başlayalım. Birinci soruda yanındaki kutucuklarda verilen tam sayılara göre aşağıdaki istenen işlemleri yapınız. A şıkkında A, C ve F kutularındaki tam sayıların toplamını bulunuz. Şimdi A kutusunda eksi dört var. Eksi dört toplayın diyor. Artı C kutusunda artı üç var. F kutusunda artı bir var. Şimdi şu artı bir ile artı üçü toplayalım. Artı dört yapar biliyorsunuz. Artı dört eksi dört zıt işaretli ve sayılar birbirine eşit mutlak değerce. O zaman bunların toplamı sıfır yapacaktır. Geldik B şıkkına. Üçgen eksi kare çarpı yıldız işleminde üçgen yerine F yazın diyor. Yazalım. Üçgen yerine F. F sayımız artı birmiş. Eksi kare yerine E yazıyoruz. Eksi üç çarpı yıldız yerine D kutusunu yazıyoruz. D kutusunda da eksi bir var. Şimdi biliyorsunuz eksi ile eksi toplamaya çeviriyoruz işlemi, artıya dönüşürdü. Şurası artı bir artı üç artı dört yaptı. Çarpı eksi bir. Artı ile eksinin çarpımı eksi dört çarpı bir dört, yani cevap eksi dört çıkıyor. Şimdi C şıkkına bakıyoruz. C şıkkında A ve B kutularındaki tam sayıların çarpımını bulunuz. Şimdi A'daki kutumuzda eksi dört var. Çarpı B'deki kutumuzda artı iki var. Çarpalım. Artı ile eksinin çarpımı eksi dört kere iki sekiz. Yani cevap eksi sekiz çıkıyor burada. Ç şıkkı üçgen üzeri kare işleminde üçgen yerine E. E sayımıza bakalım. Eksi üç. Kare yerine B kutusu. B kutusu da artı ikiymiş. Üzeri artı iki. Yani eksi üçün ikinci kuvveti. Bu da eksi üç çarpı eksi üç demektir. Eksi ile eksinin çarpımı artı üç kere üç dokuz. Cevap artı dokuz çıkıyor burada. Şimdi geldik ikinci soruya. Şöyle bir bakalım ikinci soruya. Aşağıdaki işlemler ile işlemlerin sonuçları eşleştirildiğinde hangi tam sayı açıkta kalır? Bakalım burada. Eksi altı, eksi üç, eksi eksi bir. Şimdi toplamaya çeviriyoruz. Şunlar işaret değiştirir. Şimdi eksi altı, eksi üç. Şuraya işlemini yaparsanız ikisi de aynı işarette olduğu için topladık. Eksi dokuz. Artı bir.
Zıt işareti olduğu için birbirinden çıkarıyoruz. dokuzdan bir çıktı sekiz. Büyük olan işaretini alıyoruz. Eksi sekiz. O zaman burası eksi sekiz ile eşleşti tam karşısıyla. Diğer soruya bakalım. Eksi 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 bir. Şimdi eksi beş var. Bir de eksi eksi var gördüğünüz gibi. Yine toplamaya çevirdik. Burası zıt işareti olduğu için çıkarıyoruz. dört. Büyük olan işareti eksi. Çarpı eksi iki var. Şimdi eksi ile eksinin çarpımı artı dört çarpı iki sekiz. Yani artı sekiz ile eşleşiyor burası da. Diğerine bakalım. Eksi on iki artı dört eksi eksi on iki. Şimdi eksi eksi var yine. Bunu toplamaya çeviriyoruz. İşaretler yine değişti. Şimdi artı on iki eksi on iki yok etsin. Ne kaldı? Artı dört kaldı. Bu biraz kolay oldu gördüğünüz gibi. Artı dört ile eşleşti. Şimdi eksi on eksi eksi sekiz yine toplamaya çevirdik. Şurası zıt işareti olduğu için çıkarıyoruz. ondan sekiz çıktı iki. Büyük olan işareti eksi çarpı artı iki. Eksi ile artının çarpımı eksi dört çarpı iki kere iki dört yazıyoruz. Bu da eksi dört ile eşleşti. Gördüğünüz gibi sıfır açıkta kalıyor. Üçüncü soruyla devam edelim. Burada yandaki A B C dik üçgeninde A B diktir B C. A B üç üzeri bir santimetre. Şimdi üçün birinci kuvveti yine üç olur. Burası üç santimetre. B C eksi ikinin ikinci kuvvetiymiş. Şimdi eksi iki ile eksi ikiyi çarparsanız bir köşede eksi ile eksinin çarpımı artı iki kere iki dört. Burası da dört santimetreymiş. Buna göre A B C dik üçgeninin alanı kaç santimetre karedir? E, dik üçgenin alanı şöyle bulunur. Dik kenarlarının çarpımını yapıyoruz. üç ile dördü çarpıyoruz. Sonucu ikiye bölüyoruz. Şimdi üç kere dört on iki. on iki ikiye bölersiniz. Yani on ikinin yarısı. Bu da altı yapacak. Evet, dört ile devam edelim. Dördüncü soru. Yandaki daire eş bölgelere ayrılmış ve bu eş bölgelerden bazılarına tam sayılar yazılmıştır. Eş bölgeler yandaki gibi bazı renklere boyanmıştır. Aynı renkteki bölgelerdeki tam sayıların çarpımları birbirine eşit olduğuna göre sarı ve pembe renkteki boş bölgelere yazılması gereken tam sayıların toplamı kaçtır? Şimdi biz yeşillerin çarpımını yapalım. Bak şu yeşilleri çarpalım. Yani eksi sekiz çarpı eksi dört. Eksi ile eksinin çarpımı artı sekiz ile dördü çarp otuz iki. Demek ki her rengin çarpımı otuz iki yapmalı. Buradan hareketle şöyle eksi on altı ile neyi çarparsak yani şurasını buluruz. Eksi on altı ile kaçı çarparsak arkadaşlar otuz iki yapar. O zaman şöyle yapalım. otuz ikiyi tam tersten gidelim. otuz ikiyi otuz ikiyi on altı, eksi on altıya bölelim. Kaleme geçmedi. Heh. otuz iki bölü eksi on iki. Eksi on altı düzeltiyorum. Şimdi artı ile eksinin bölümü eksi otuz iki bölü on altı iki olur. O zaman bu bölgemiz eksi iki bulduk. Sonra e, sarının bir bölgesi on altıymış. O zaman otuz ikiyi on altıya bölelim. Kaç olduğunu buluruz dersen. otuz iki bölü on altı iki. X de pozitif olduğu için sonuç artı olacak. Yani artı iki burası. Şimdi bunların e, çarpımlarını mı soruyordu? Toplamlarını soruyormuş. Toplayalım. Artı iki, artı eksi iki, artı iki eksi iki yok eder. Cevap sıfır olur. Beşinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Yandaki K L M N karesinin bir kenarının uzunluğu eksi iki üzeri dört santimetredir. Buna göre K L M N karesinin alanı kaç santimetre karedir diyor. Şimdi o zaman eksi ikinin dördüncü kuvvetini bulalım. Eksi ikiyi dört kere yan yana çarpıyoruz. Çarpalım. Eksi iki çarpı eksi iki artı dört. Şu eksi ikileri de çarpalım. Bunlar da artı dört. Artı dört ile artı dördü çarpalım. Bu da artı on altı yapacak. O zaman bu karenin bir kenarını bulduk. on altı. Karenin alanı şöyle bulunur. Bir kenarın karesi alınır. Alanı on altının karesi, yani on altı çarpı on altı. on altı ile on altıyı bir köşede çarparsanız bu da iki yüz elli altı yapıyor arkadaşlar. Cevap D şıkkı. Altıncı soruyla devam edelim. Yandaki şemada belirtilen işlemler yapıldığında sarı daireye hangi tam sayı yazılır? İşlemler soldan sağa doğru yapılacaktır. Şimdi bunları birbirinden çıkaracakmışız. Çıkaralım bir köşede. Eksi yirmi, eksi artı dört. Şimdi burada işaretler değişir. Yani toplamaya çeviriyoruz. Şurası artı, burasını eksi yaptık. Yani burası eksi dört olarak alınır artık. Şurayı karaladık. Eksi yirmi, eksi dört. Bu da eksi yirmi dört yapar. Aynı işaretli oldukları için topluyoruz. Burası eksi yirmi dört. Sonra bölme işlemimiz var. Eksi yirmi dört bölü eksi iki. Aynı işaretlilerin bölümü artı yapar. Yani eksi de eksinin bölümü artı yapar. yirmi dördü ikiye bölerseniz, yani yirmi dördün yarısını alıyoruz. Bu da on iki yapıyor. Cevabımız B şıkkı. Yedinci soru.
Artı iki üstü kare, üstü ifadesinde kare yerine bir pozitif tam sayı yazılıyor. Üslü ifadenin değeri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi buraya pozitif bir tam sayı yazıyormuşuz. Çift sayıdır. Evet, artı ikinin bütün kuvvetleri çift olur. Doğru. B ikiden büyüktür. Şimdi burada pozitif tam sayı yazıyoruz. Eğer bir yazarsak, artı bir yazarsak yine iki olur. Artı iki olur. ikiden büyük olamaz yani. Bir işi e, bozuyor, yani olmuyor. C tek sayıdır. Hayır, artı ikinin bütün kuvvetleri çift sayıdır. Bu da yanlış. ikiden küçüktür. ikiden küçük olamaz. En az ikidir. Pozitif tam sayı yazarsak. Mesela artı iki yazarsak iki kere iki dört. Artı üç yazarsak şuraya sekiz yapar. Yani ikiden küçük olamaz. Cevabımız onun için A şıkkı. Evet, geldik sekizinci soruya. Bir balık kartalı balık avlarken her bir saniyede otuz santimetre aşağı doğru ilerliyor. Deniz seviyesinden üç metre yukarıdaki bu balık üç metre yukarıdaymış. Kartalı aşağı doğru ilerleyip on iki saniye sonra bir balığı avlıyor. Buna göre balık kartalının avladığı balığın deniz seviyesine göre konumunu santimetre birimi cinsinden tam sayıya çeviriniz diyor. Şimdi bu üç metreyi e, santimetreye çevirelim. Bu yüz ile çarpıyoruz. üç yüz santimetre olur. Biz bunu arkadaşlar her otuz saniye, her bir saniyede otuz metre aşağı iniyordu. on iki saniyede on iki çarpı otuz yapacaksınız. Bu da on iki ile otuzu bir köşede çarpın. üç yüz altmış saniye, santimetre aşağı indiğini gösterir balık kartalının. Şimdi üç yüz santimetre yukarıdaydı. üç yüz altmış santimetre aşağı indi. O zaman üç yüzden üç yüz altmışı çıkaralım. Toplamaya çevirelim. Şunları işaret değiştirsin. Zıt işaretli olduğu için birbirinden çıkardık. altmış büyük olan sayı eksi olduğu için cevap eksi altmış santimetre olacak. Bu şekilde belirtiyoruz. Evet, dokuzuncu soruyla devam ediyorum. Şemadaki ifadeler en soldan başlayarak inceleyiniz. İfadeler doğru ise D, yanlış ise Y yolunu takip ederek doğru çıkış yolunu bulunuz. Şimdi beraber bakalım.
Eksi dört, eksi bir. Bakın dikkat edin. İkisi de negatif. Bunları toplarsak eksi beş yapar. Yani yanlış yolu takip etmemiz lazım. Bu tarafa doğru geldik. Sonra buraya bakalım. Eksi altı çarpı eksi bir artı altı yapar. Bunu da artı bir ile çarparsanız artı altı yapar. Tamam, zaten bu yoldan gidecektik. İşlemini de gösterdik. Şimdi geldik bu tarafa. Eksi birin on sekizinci kuvveti. E, çift kuvvetlerde sayı işaret değiştiriyordu. O zaman artı bire dönüşür. Bu doğru. Bu tarafa doğru ilerleyeceğiz. Şimdi diğerine bakalım. Doğru olduğu için D'ye gittik. Şimdi şuraya geldik. Burası da e, doğru olduğu için artı on sekiz yaptığı için doğruya gidiyoruz. Demek ki beşinci çıkışa geldik arkadaşlar. Cevabımız beşinci çıkış. Geldik onuncu soruya. Ayşe ile İrfan bir oyun oynuyorlar. Oyuna göre Ayşe ile İrfan'ın her e, biri ileriye doğru bir adım atarsa artı yedi, geriye doğru bir adım atarsa eksi üç puan alıyor. Diğer arkadaş ise adım atanın puanını hesaplıyor. Ayşe oyunda iki adım ileriye, beş adım geriye doğru adım atıyor. Buna göre İrfan Ayşe'nin puanını kaç olarak hesaplar? Şimdi beş, iki adım ileriye, yani iki çarpı artı yedi yapması lazım. Buradan ileriye doğru kaç puan almış onu bulalım. iki kere yedi on dört. Buradan artı on dört puan aldı. Sonra beş adım geriye bunu beş çarpı eksi üç yapacaksınız. beş kere üç on beş artı ile eksinin çarpımı eksi. O zaman eksi on beş puan da buradan aldı. Artı on dört eksi on beş toplayalım kaç olur? Artı on dört artı eksi on beş. Zıt işareti olduğu için çıkardık bir. Büyük olan işareti eksi olduğu için cevap eksi bir olacak. Demek ki Ayşe'nin puanı eksi birmiş. Devam edelim. on birinci soruyla aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını bulunuz. Beraber bakalım burada. Şimdi artı sekiz eksi sekizi bir yok etsin. Toplamaya çevirdik. Artı üç çıktı burası arkadaşlar. Direkt olarak bu şekilde yapabiliriz. Şimdi geldik diğer soruya. on üç çarpı eksi bir artı artı bir artı bir eksi bir yok etti. Şurası sıfır oldu. O zaman artı on üç ile sıfırı çarpalım. sıfır yutan eleman olduğu için sıfırla neyi çarparsan çarp sıfır yapacağı için B şıkkının cevabı sıfır oluyor.
C şıkkına bakalım. Eksi bir artı iki artı bir yapar burası. Sıfırla toplayınca yine artı bir. Etkisi yok çünkü. Ç şıkkına bakıyoruz şimdi. Eksi iki artı artı bir çarpı artı yedi. Şimdi şu ikisini işleme alırsanız zıt işaretli olduğu için çıkardık. Bir büyük olan işareti eksi. O zaman eksi bir çarpı artı yedi. Eksi ile eksi, eksi ile artının çarpımı eksi. yedi kere birin yedi, cevap eksi yedi. D şıkkındayız. D şıkkında bakalım işlemleri. Şimdi her zaman e, çıkarmayı toplamaya çeviriyorduk. Şöyle işaret değiştiriyoruz parantezlerde ve dışarıda. Bakın artı dört eksi dört yaptı, birbirini yok etti. Eksi sekiz oldu buranın cevabı da. Sonraki işleme bakalım. sıfır çarpı parantez içindeki işlem. Yani burası ne olursa olsun sıfırla çarpınca sonuç sıfır olacağı için direkt cevaba sıfır yazın. Bu işlemi toplayıp da e, yapabilirsiniz tabii ki. Ama sıfırla çarpınca bir daha söylüyorum, sonuç sıfır olacağı için direkt sıfır yazabiliriz. Geldik on ikinci soruya. Ece defterinde bir sayı doğrusu çiziyor. Defterinde bir sayı doğrusu çiziyor ve sayı doğrusunda eksi on üç ile artı beş tam sayıların aşağıdaki gibi A ve B noktaları olarak işaretliyor. Ece eksi on üç ile artı beş tam sayıların arasına arasını üç eş parça ayırıyor ve C ile D noktalarını belirliyor. Buna göre C ile D noktalarını belirttiği tam sayılar aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi burada üç eş parçaya ayırıyoruz. Eksi on üçten artı beşe kaç tane tam sayı var? Onu bulalım. Şimdi eksi on üç ve artı beş arasında on sekiz tane tam sayı var. Nereden biliyoruz? Negatif olan on üç tane var. Pozitif olan beş tane var. Topladınız on sekiz tane yapıyor. Şimdi on sekizi üçe bölelim. on sekiz bölü üç, altı. Demek ki altı birim altı birim ilerleyeceğiz. Şimdi eksi on üçe altı ekleyelim. Zıt işaretli olduğu için çıkardık. Eksi diyoruz. Ee, eksi bir çıkardık. Büyük olan da işaretini aldık. Eksi yedi oldu. Demek ki e, bir, şöyle üçe ayırıyorduk. Birinci sayımız eksi yediye geldi. Sonra eksi yediye artı altı ekleyip ikinci sayımızı buluyoruz. Eksi yedi artı altı. Zıt işareti olduğu için çıkardık. Büyük olan eksi olduğu için bu da eksi bire geldi. O zaman C sayımız eksi yedi, D sayımız da eksi bir oluyor. Cevap A şıkkı.
Geldik on üçüncü soruya. Görseldeki küpün karşılıklı yüzlerindeki tam sayıların çarpımı eksi otuzdur. Buna göre küpün yüzlerindeki tam sayıların toplamı kaçtır? Şöyle yapalım. O zaman eksi otuzu bu sayılara bölelim. Karşılarındaki sayıyı bulalım. Değil mi? Çarpmanın tersi bölmeydi. Eksi otuz bölü artı üç yapıyorum. Zıt işaretli olduğu için eksi yazıyoruz. Buradan otuz bölü üç, on. Yani eksi üçün karşısında eksi on var. Bunun karşısında eksi on var. Sonra eksi otuzu eksi beşe bölelim. Aynı işaretlerin bölümü pozitif olur, yani artı olur. otuz bölü beş altı. Eksi beşin karşısında da artı altı var o zaman. Devam edelim. Şimdi eksi otuzu eksi on beşe bölelim. Eksi ile eksinin bölümü artı. otuz bölü on beş iki olacağı için eksi on beşin karşısında da artı iki var. Şimdiki tüm yüzdeki sayıların toplamını soruyor. Toplayalım hepsini, yan yana yazıyorum. Neler var? Artı üç, artı eksi on, artı eksi beş, artı artı altı, artı eksi on beş, artı artı iki. Şu ikisinin toplamı eksi yedi. Şu ikisinin toplamı artı bir. Şu ikisinin toplamı da eksi üç yapıyor. Sonra devam edelim. Şu ikisinin toplamı eksi altı yapar. Artı eksi üç. Evet, son olarak bu ikisinin toplamı da, ben düzeltiyorum şurayı. Burası eksi on üç yapıyor. Onu artı on iki olarak görünce eksi üç yazdım. Eksi on üç şurası. Eksi on üç. Şimdi eksi ile eksinin toplamı eksi olacak. altı, on üç daha on dokuz. Cevap eksi on dokuz oluyor. Cevabımız B şıkkı. Evet, geldik on dördüncü soruya. Kaya, kenar uzunlukları otuz santimetre ve dört santimetre olan dikdörtgen şeklindeki kağıt şeridi bir kenarı uzunluğu dört santimetre olan kare şeklindeki bölgelere ayırıyor. Her bir bölgeye aşağıdaki gibi eksi iki tam sayısını yazıyor. Buna göre şeritte yazılı olan tam sayıların çarpımı kaçtır? Burada şöyle yapalım. Dörder dörder ayırdığımıza göre otuz ikiyi dörde bölelim. Kaç bölgeye ayırıyor onu bulalım. otuz iki bölü dört.
Bu da sekiz olur. Demek ki burada sekiz tane bölge var. sekiz tane eksi ikiyi çarpıyor demek ki. Yani eksi iki üzeri sekiz yazabilirsiniz. Şimdi üst çift olduğu için sonuç pozitif olacak. ikinin sekizinci kuvveti, bu da iki yüz elli altı. Yani cevabımız D şıkkı oluyor. Evet, birinci arkadaşlar ünite değerlendirme sorularının çözümlerini bitirdik. Bizi takipte kalın. Abone olup yorum yaparsanız memnun oluruz. Hoşça kalın.